Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on gün sonra yine bir video geldi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bölüm çok eğlenceli olacak.
Gidiyor musun?
Olacak. Ol- Olacak arkadaşlar. Konuşamadım.
Bakalım git, senin şansına bugün serin burası.
on gün sonra yine bir video geldi. Çok iyi olacak. Daha isim, isim bulamadık. İsim bul- bulamadık arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu dünyada kasımaya kasımaya kasınacağız yani. Bu neymiş? Burası ne? Başlangıç evi.
Bye.
Bir kişiyle oynarsak iki başlangıç evi. Burası ne?
Ne diyorsun?
Ne yaz yazmıyor?
Sen de geleydin oğlum.
Ha bu şey arkadaşlar, tohum satıyorlar burada. Tohum iki de, bir demirmiş. U. Ha bıçak tavan falan var. İyi. Aa sanki minicik pahalı bir dünya. Bura ne? Masala on beş demir. Oo kollerler. Taş makinesi niye satıyorlar? Ha arkadaşlar bu kolleri açmak için taş makinesi lazım. Böyle çok güzel yollar var. Burası ne? Banka. Bayağı iyiymiş. Buradan arkadaşlar bankadan altın yaptır. Gerçek hayat gibi. Altın yaptırırsak mesela otuz demire mi yaptırdık? Yani bayağı bir gün geçtikten sonra Minecraft'ta o, alt, o artık kırk demir fiyatında olabiliyor. Silahçımız var gördüğünüze göre. Silahla taramalar yirmi beş demirimiz, tekliler yirmi beş, tüfek otuz demirmiş. Mermiler bir T L'ymiş. Burada şeylerimiz var, evlerimiz. Bunları satın alabiliyoruz yirmi demire. Çöp kovalarımız var. Hemen kısa yoldan gidelim. Yoldan. Burası sen sizce ne? Evet arkadaşlar doğru düz düşündünüz. Telefoncu. Bursa burada o, çıkmayalım. Son fiyatını bizden alırlar. Burada bir sürü telefon var. Yeşil renk niye yirmi beş? Çünkü kaptışta yatırıyor, yapılıyor diye. Telefonlar yirmi T L'ymiş. Burası nereye? Aa, sakız makinesi. Kılıçların hepsi yirmi kırk demirmiş.
Başım ağrıyor.
Hepsi istediğimizi alabiliyoruz. Bunlar özel diye elli beşmiş. Baltalar iş, işte kürekler. Burada çapalar.
Bir tane al.
Arkadaşlar kalkanlar elli demirmiş. Asalar yirmi beş. Böyle işte. Bunda birazcık tanıyacağız. Burası arkadaşlar oyunun en pahalı yeri. yedi yüz elli demire burayı satın alabiliyorsunuz. Burası ne? Özel ışıklandırmalı, özel yollu, kapılı. Buyurun. Burası bir ev. Evet. Üst katı da var, evet. Yanlış duymadınız.
Bilemiyorum canım.
Üst katı da var arkadaşlar. Doğru duydunuz.
Bunu da bilemiyorum canım. Ablam incinir. Herkes senin karın değil.
Arkadaşlar yedi yüz elli demir. Bayağı pahalı. Pahalı. Sizce burası nere? Evet. Modlarımızda araba modu da var. otuz demire evet plaka milaka alabiliyoruz. kırk demire boya herhalde bu. Ve yüz demire araba alabiliyoruz. Dümdüz yoldan so- sonra buradan gidiyoruz, çıkıyoruz. Gidiyoruz. Burası nere? Oo, zırhçımız da var. Bu ikisi özel zırhmış. doksan demir. altmış demir bunlar. Zırh. Yeşil, yeşil siyah. Bayağı iyiymiş. Yani. Tabii ki de biz yoldan gidelim. Arkadaşlar şu an şehrimizde kimse yok. Çünkü yeni yeni yapıldı bu şehir. Ama ileriki bölümlerde şehirle taşınacaklar. Yolları bozarsak muhtar bizi ceza yazabilir. Burada bir yol var. Arkadaşlar bu yolun nereye gittiğini biliyorum ben. Köyü araştırmıştım. Arkadaşlar bu yol çok uzun. Buraya arabasız gidemezsiniz. Çok uzun bir yer. Bir yol. Evet bence başlayalım artık. Artık başlayalım. Burası bizim evimiz. Başka birisi gelirse burada yaşayabiliyor. Evet Miliko da bile buraya yatak. Buraya crafting table, buraya sandık, buraya fırın. Yetti bence.
Tabii ki de demir kasmamız lazım. Onun için odun kırmamız lazım. Onun için maden inmemiz lazım. Yok, odun kırmak için.
Siz benim kızımın ne kadar hırpalandığını biliyorsunuz.
Evet, odun kırmak için odun kırmamız lazım. Sonra crafting table yapıp hemen madeni inmemiz lazım. Oradan şey yapıp demir toplayıp bir tane sandalye almamız lazım.
Böyle değişmiyor.
Planlamam bu. Şu anlık oduncu açılana kadar arkadaşlar odun kırmak serbestmiş. Şer serbest. Oyunun en pahalı yeri yedi yüz elli demirle yeni yapıldı.
Sizden bir anne olarak bunu rica ediyorum.
Gör göstermiştim.
Teşekkürler. Arkadaşlar görüşürüz.
Akşam oldu. Akşam oldu ama
Selam. Ne haber? Getirdin mi evrakları?
arkadaşlar bu evin yedi yüz elli demiri var. yedi yüz elli demir özel ışıklandırma var.
Nurdan teyze tuvalete mi gitti?
Işıklandırmamızı böyle açıyoruz. Bayağı bir özel bir yer. Yani ben çok sevdim bu evi ama çok pahalı.
Ben gelirken görmedim.
Tabii bizim olmadığı için elleyemeyiz. Kapatabilir miyiz?
Geldin mi? Az önce. Raporlarını götür istersen.
Evet, kapattık. Biz odun kırmaya gidelim. Nerede odun var? Arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Bizim bu şehirle bir tane köy birleşik. Böyle yoldan yoldan gidiyoruz. Polis karakolunun direkt yanından. Böyle yoldan geçiyoruz ve şehrimiz, köyümüze ulaşıyoruz. Ulaşıyoruz. Çok güzel bir köy.
Kaçta çıkacak evden? Beşe falan çık. Sekizde çıkar.
Odun kırmaya gidelim de yani.
Anne yedide falan çıkar mı? Yedi sekizde.
Arkadaşlar silah aldığımızda
Yedide mi çıkar?
başlayacak.
Anne. Sekizde mi çıkar?
E, burada odunlar varmış. Hızlıca gidelim. Normal Minecraft gibi oynayacağız. Ama sadece şehirde hayatta kalmaya çalışacağız. Silah net lazım. Çünkü arkadaşlar şehrin koruması biziz. Evet, Muhtar Bey'le ben konuştum arkadaşlar. Oyuna girer girmez. Şehrin koruması beni biziz ve öbür köyün, şehrin yerleri bozulunca bize bir para karşılığında bize oraları yaptırabiliyormuş. O yüzden arkadaşlar bizim de gelişmemiz lazım, yani kürek, kürek mürek almamız lazım.
Ben de dedim ki madeni insem, elmas bulsam çok fazla demire satarım. O demirlerle bir yeni bir ev alırım. Mükemmel olur dedim. Arkadaşlar o sakız makinesi dört altın parçasıyla, yani madeni parayla çalışıyor. Merak, bizim para birimimiz demir. Crafting table. Table. Evet, orada satılanları yapabiliyoruz bu arada. Kalem yapacağım arkadaşlar ben. Muhtarın dediklerini not almak için. Böyle değişik değişik şeyler var. Arkadaşlar bir değişik bir maden bulsak. Ruby gibi Ruby bulsak. Ne yaşarız ne. Yani direkt her şeyi yapabiliriz. Ruby. Ruby. Çünkü bayağı bir değerli bir şey. Böyle zırhlarımız var. Orada satılan o özel madenlerden yapılıyor. Ama böyle tahta zırh yapabiliriz arkadaşlar. Yap yapılıyor. Ben tahta zırh yapacağım ama şeye girerken yapacağım. Böyle kırınçlardan da yapılıyor. Satılıyor tabii ki bunlar. Bizim yapmamız yasak. Evet, bunu da alalım. Hatta almayalım. Almayalım. Kimse görmeden şuradan bir şey taşlık yer açalım. Görürseler ceza yazarlar diyecek. Bir de oduncu açıldıktan sonra odun almak zorundaymışsınız. Kırmak kır, kırman ceza, cezası var yani. Bayağı bir güzel olacak. Evet, şurayı görmesin kimse. Burada hiçbir şey yok. Böyle arkadaşlar değişik değişik kalkanlar da var. Bu kalkanları ama tabii ki de yapamıyoruz. Bunu yapabiliyorum. Ama satıldığı için. Arkadaşlar bunu yapabiliyorum. Bunu zırhlar da yapabiliyorum. Niye? Bu, bu kalkan güçsüz olduğu için yapabiliyorum. Öyle bir anlamı yok da yani. Bu kalkan satılıyor mu bilmiyorum. Satılıyorsa yani cezası olur ama bu zırhın satılmadığını biliyorum. Böyle şeyler var arkadaşlar.
Çok iyi. on dört buradan körek var oyunda yani. Arkadaşlar siz daha düşünün. Evet. Şimdi normal dünyada gibi geliştik. Geliştik. Şimdi para birimimizi toplamak için ne yapmaya gidiyoruz?
Ne oldu sence? Düşer mi?
Tabii ki de madene gidiyoruz.
Bak şöyle.
Kömür plan da lazım bu arada. Arkadaşlar bakırı da çevirebiliyoruz. Mesela bir stek bakır, ne diyeyim nasıl bilmiyorum ki arkadaşlar ama bir stek bakır herhalde on demirdi. Evet, bir stek bakır herhalde on demirdi. on demirde de hiçbir şey alınmıyor. Evet.
Babam arayıp desene.
İki stek bakır toplamamız lazım.
Anne.
Burada mağaralar olacaktı. Nerede ya?
Anne. Anne. Anne.
Zümrüt çok para ediyor.
Değil mi? Babamı şimdi arayıp desene. Şuradan bir
Zümrüt çok fazla para ediyor.
Anneciğim var ya boncuğun.
Anne bunu alsın da.
Bir zümrüt yani yirmi demir plan arkadaşlar.
Alsın. Hayır deme.
Oğlum hayır dedi.
Bir zümrüt hem de yirmi otuz demir.
Tek diye bir kelime yok. Yok.
Çok çok güzel. Bu ev alırsa koltukları bir de bedava yani. Bayağı bir iyi yerler var. Bu köyde arkadaşlar şey, bu köyün ilk başında sadece çöp kovası var.
Anne niye?
Gerek yok diyorum.
Bitecek daha.
Tamam bitince alınır.
Hmm. Köy de bayağı bir güzelmiş arkadaşlar.
Çok olsun şimdi. Bitmesin. Ara anne.
Köy de bayağı bir güzelmiş de abi. Ben sizin köyünüze bakmaya değil.
Anne ara.
Bu evi ben yeni gördüm.
Anne ara.
Gördüm. Böyle bir tasarım yoktu normalde.
Ara. Anne.
Nasıl gelmiş?
Anne.
Aslında ben sizin köyünüze bakmaya gelmedim. Sen kalk.
Anne.
<laughs> Arkadaşlar yine yani uyuyoruz. Ne yapalım? Muhtar bir gecelik kızmıyor.
Anne.
Ben mağara bulmaya geldim de yok mu ya?
Anne. Anne. Niye?
Aha.
Yok aşkım bak elimizde var. Var olan şeyi tekrardan almanın bir anlamı yok.
Anne.
Onlar bitince alırım ben.
Gizlidir.
Söz mü?
Evet, çıkmaz sokak.
Yemin et.
Evet.
Ya. Anne.
Neyse kömür arkadaşlar bence iyidir.
Ama Allah'ım de birine denk gelirse
Ya anne dışarıya falan sıkıyorum.
tamam. Problem yok o zaman.
Mükemmel. Mükemmel.
Niye sıkayım anne ben kimseye?
Kömür bulduk. Kömür bayağı bir lazım olacak.
Anne.
Ne?
Niye sıkayım?
Birkaç eşya için.
He? Evde bir
Bu arada her mesleği yapabiliriz. Polis olabiliriz.
hepsini harcamayayım. Kaç T L boncuklar?
Bu kömürler kalsın mı ya? Ya da etmiyor ki para.
Anne bari fiyatını sor.
Ama yani fırın.
Anne. Anne.
Tam on yedi tane yeter.
Bari de fiyatını zor diyor.
Gerek yok aşkım. Alırken öyle.
Ya pahalıysa?
on yedi kömürle on yedi taşla çıktım.
Anne.
Köyden girdim, bizim şehirden çıktım.
Peki ben sepetini alıp indireyim.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Sepetini alıp indireyim mi? Anne. Kendim geliştireyim. Bu böyle mi? Anne bak.
Bayağı bir mağaza var.
Bak. Anne böyle mi?
Telefoncu plan var.
Bak. Bak. Burada mı tutacağım bunu da?
Telefoncu burada göstermiş miydim ya?
Anne kırık mı? Düşer mi?
Telefona yirmi demir. Yeşil renk yirmi beş çünkü kaktüsten olduğu için.
Bak. Anne. Kırık mıydı orası?
Bayağı bir şeyler var.
He, al.
Biz bir evimize gidelim.
Böyle bırakırım.
Minyatür evimize.
Burayı bırakacağım, burayı tutacağım.
Evet. Buraya da bir yatak geldiği an evimiz çok küçük ama bence ben idare ederim abi ben burada. Burada idare edilir.
Bunu da burada mı tutacağım anne?
Ha.
Çok mu uzaktan?
Tamam, bu kadar yeter.
Bak. Çok mu uzak? Biraz yakınlaştırayım.
Kalan on ikisinde fırına koyarsak.
Anne böyle.
Sonra bunları buraya koyarsak.
Bak şimdi.
Tamam oğlum fark etmiyor.
Koyarsak. Evet, evimizin içini doldurduk.
Burada.
Sadece yatak eksik.
Hadi.
Abi ben bir mobilyacıya gidebilir miyim?
Şimdi ne yap?
Banyo eşyaları kolide pardon on beş demirmiş.
Direkt bırakayım mı? Anne.
Festival. Mutfak eşyaları.
Anne.
Tabi buna hiçbiri benim şeyime sığmayacak. Koltuk. yirmi demir. Koltuk alabilirim ama yatağımın en başına. Neyse şimdi gidelim. Aa, Allah'ıma bin keşkeler olsun. Maden. Gökte ar- ararken yerde bulduk. Ha bu ne? Bu ne ya? Oh Allah'ıma bin keşkeler şükürler olsun. Hamdolsun. Abi buralar niye boş boş mağaralar? Oh bir stekten çıkarsa on demir tamam. Ay neyine bir stek çıkacak?
Çiçeğime takıldı.
Hadi be çıkarsa. Yok bitti. on yedi tane. İyidir. Ne yapalım? Sans.
Anne almış babam bunu.
Arkadaşlar burada videomuz biter. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Çiçeğime dikkat et.
Ucu neresi?
Hemen şöyle koyalım eşyalarımızı bitirelim. Bu video niye kısa oldu? Çünkü yani tanıtım videosuydu. Minicik maden kaçacak. Görüşürüz. Bay bay. Yeni seri için
Anne ver bana.
Kulpundan tut.
iki like gelir mi arkadaşlar? Hoşçakalın. İyi kalın. Like atın. Abone olun.